Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, Gemlik ve Orhangazi Belediye Başkanlarımız, önceki dönem
Bir kere daha Marmara'nın incisi olarak evrilmesine olanak sağlayacak bir iştir. Önemli, ciddi bir maliyeti de hani içeren bir tarafı var. Başta size, emeği geçen herkese böyle bir yatırımı Gemlik'e kazandırdıkları için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Devamını beklediğimizi bilmenizi istiyoruz. Karsak Deresi'nin durumunu hızlıca düzeltmek konusunda atacağınız her adımı memnuniyetle Gemlikli'nin karşılayacağını bilmenizi istiyor. Saygılarımızı sunuyoruz.
Bedeli çok büyük ama göz önünde olmadığı için de maalesef dikkatlerden hep kaçan önemli bir altyapı yatırımının açılışı için bir aradayız. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki Büyükşehir Belediye'miz ulaşımdan çevreye, sosyal hizmetlerden kırsal kalkınmaya ve altyapıya kadar onlarca projeye imza atıyor. Tabii bu çalışmalarımızın ana eksenini şehrin yaşam kalitesini yükseltmek olduğunu, oluşturduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Su Ürünleri Genel Müdürümüzle bir görüşme yaparak, İl Tarım Müdürümüzü de bilgilendirerek bölgedeki körfeze kıyısı olan bütün su ürünleri kooperatiflerini bir araya getirdik. Bu beraberlikten muradımız şuydu. Körfezimiz emsal körfezlerle kıyaslandığında çok kirli değil. Ancak bu arıtma tesisleriyle beraber daha da temiz bir hale gelecek ve biliyorsunuz körfezin yarısı endüstriyel balıkçılığa kapalı hali hazırda ki bu Eylül ayı sonunda bu süre sona erecek. Biz bu endüstriyel balıkçılığa kapama süresini tekrar bir kere daha uzatmak istiyoruz. İleriki dönemde başlıyor işte.
Evet arkadaşlar. Arıtmaya giren su.
İleri.
Evet.
Tamam, güzel.